Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu kanalda size çocukluğumdan bu yaşıma kadar başımdan geçmiş paranormal ya da doğaüstü diye adlandırdığımız bir takım olayları yaşadıklarımı anlatıyorum. Bunlar kimi zaman astral boyutta, kimi zaman rüya boyutunda, kimi zaman da gerçekten bilinçli halde yaşadıklarımdır. Bugün anlatacağım deneyim vasıtasıyla uzun zamandır kafamı meşgul eden bir düşünceyi de, daha doğrusu bir tezimi de sizlerle paylaşmış olacağım. Yalnız başlamadan önce şunu belirteyim. Bu video aslında birkaç gün önce çekilip yayınlanmış olacaktı. Kendi adıma maalesef bu ikinci çekimim. Çünkü ilk çekimde ilk üç dakika videoyu çektim, boğazım gıcık tuttu. Kalktım, su içmeye gittim, geri geldim, çekime devam ettim. Fakat o esnada mikrofonu takmayı unutmuşum. Ee, videonun ilk üç dakikası hariç neredeyse tamamı mikrofonsuz çekilmiş. Tabii bunu edit sırasında fark ettim. Zaman da oldukça geçmişti, biraz da üşendim açıkçası. Ee, ikinci çekimi birkaç gün ertelemek zorunda kaldım. Neyse, neticede yeni bir deneyimle tekrar karşınızdayım. Şimdi size üç yıl önce güpegündüz hem de yanımda bir başka kişiyle beraber şahit olduğum bir fenomenden bahsedeceğim. Olay arkadaşımın yeni taşındığı evinde gerçekleşti. Şöyle anlatayım size. Arkadaşım yeni evine taşınalı henüz iki gün olmuştu ve tam anlamıyla yerleşememişti. Ben de hafta sonuna denk geldiği için hem yerleşmesine biraz yardımcı olurum hem de hayırlı olsun derim diye ziyaretine gittim. Evde üç kişiydik. Ben, arkadaşım ve onun on üç yaşındaki kızı. Bir müddet bir şeylerle uğraştık, oyalandık, yerleştirmeye çalıştık. Sonra bir saat sonra hadi dedik balkona çıkalım, çay kahve içelim. Hem dinlenmiş oluruz hem sohbet etmiş oluruz. Şimdi bundan sonrasını size bazı görsellerle anlatacağım. Bu görsel arkadaşımın kendi balkonu değil, internetten buldum. Ancak yolun açısı, yandaki binanın bize olan yakınlığı, bizim oturduğumuz yerden görüş açımız gibi çok önemli kriterler açısından birebir aynısı. Sadece şu binanın şu kısmındaki ön yüzünü az da olsa görebiliyorduk. Yani konumu hafif çaprazdı diyebilirim. Bir de balkonun şu kısmında güneş ışını biraz azaltsın diye geçici olarak idareten takılmış ufak bir tül perde vardı. Üçüncü kattaydık ve oturduğumuz yerden dışarısı aynen bu şekilde görünüyordu.
Şimdi bütün bu manzara, bütün bu açı gözünüzde net olarak canlanmıştır diye umuyorum. Neyse, çay kahve içerken arkadaşım bir sebepten ötürü mutfağa gitti. Balkonda kızıyla ben kaldık. Biz de yandaki binanın bize göre bir kat üstündeki balkonuna bakıyorduk. Çünkü balkonun şurasında o kadar sevimli, rengarenk ve parlak bir rüzgar gülü vardı ki ister istemez dikkatimizi çekmişti. İkimizin de gözleri rüzgar gülündeyken çocuk tam bununla ilgili bir şey söyleyecekti ve birden <gasps> diye iç geçirdi, iç çekti. Yalnız bu <gasps> şeklinde bir e, hayret nidası değildi. Resmen daralmanın vermiş olduğu bir iç çekişti. Kaldı ki ben de benim de aynı anda senkronize olarak içim titredi. Hani bendeki bu hissiyatı tam olarak hangi kelimeyle anlatayım bilemiyorum ama iç titremesi şeklinde ifade edeyim. Peki neden böyle bir şey yaşadık ikimiz de aynı anda? Çünkü tam o esnada görüş açımıza bulutumsu, siyah ve çok hızlı bir şey girdi arkadaşlar. Ve o hızla denk geldiği dairenin içine girdi, dairenin içine daldı. Şu tarafta tülperde olduğu için nereden çıkıp geldiğini anlayamadık. Fakat zaten o tarafa bakıyorduk ve şu noktadan itibaren net olarak görebildik. Oldukça hızlıydı ve nereden çıkıp geldiyse resmen binanın içine girdi. Fakat şeklini tam algılayamadık. Aslında herhangi bir formu da yoktu. İkimiz de böyle şekilsiz, topak halinde bir şey algıladık. Küçük bir şey değildi. Transit bir araç boyutlarındaydı. E, fakat bu kesinlikle yoldan geçen bir aracın ya da başka bir şeyin gölgesi değildi. Çünkü bu durum e, fizik kanunlarına aykırı. Neden derseniz, birincisi yolun konumunu görüyorsunuz. Eğer bu bir araç gölgesi olsaydı gölgenin şu istikamette ilerliyor olması gerekirdi. İkincisi, ki burası çok daha önemli, bu şeyin bir hacmi vardı, bir dolgunluğu vardı. Binayı yalayıp geçmedi. Resmen dairenin içine girdi, dairenin içine daldı. Üçüncüsü, her ne kadar her şey bir iki saniyede olup bitse de ve gördüğümüz şeyin tuhaflığını fark etmiş olsak da aynı zamanda bu şey içimi titretti. İçimden, ruhumdan, enerjimden bir şeyler çekip götürdü resmen. E bunu doğru düzgün hangi kelimeyle anlatayım bilemiyorum. Gerçekten yaşamak gerekir. Kaldı ki yanımdaki çocuk da dedim ya aynı anda hii şeklinde iç çekti, iç geçirdi. Girdiği binanın arka tarafı bizim görüş açımızın dışında olduğu için arka taraftan çıktı mı çıkmadı mı bilmiyoruz.
Yalnız denk geldiği o hane içinde kaldıysa, o daire içinde kaldıysa gerçekten o hane halkına çok yazık. Çünkü biz bir iki saniye içerisinde bu kadar sarsıldıysak daha uzun vadede insanın enerji dengesini bozar diye düşünüyorum. O hanede depresyon, kavga, hatta fiziksel rahatsızlıklar eksik olmaz. O şey binanın içine girdikten sonra çocukla ben baka kaldık. Çocuk neydi o öyle diye sordu. Cevap veremedim çünkü ben de şaşkınlık içindeydim. O sırada arkadaşım mutfaktan çıkıp geldi. Ne oldu, ne konuşuyorsunuz diye sordu. Bize gördüklerimizi ve hissettiklerimizi anlattık. Fakat <laughs> maalesef arkadaşım fazla materyalist olduğu için işte gölgedir, güneşli bir gün olmasına rağmen sistir gibi kendince mantıklı açıklamalar getirmeye çalıştı. Fakat onu da yadırgamıyorum. Çünkü dedim ya, insan bunu bizzat yaşamadan, görmeden anlayamaz, kavrayamaz, hissedemez. Belki şimdi içinizden bazıları diyebilir ki daha sonra ilerleyen zamanlarda bu durumu o hane halkıyla paylaştınız mı ya da sordunuz mu? Hayır arkadaşlar, paylaşmadık da sormadık da. Çünkü dediğim gibi arkadaşım bu tür şeylere inanmıyor. Aynı zamanda oraya yeni taşınmış kimseyi tanımıyor. Böyle bir konuyu karşı taraf nasıl algılar, onda nasıl bir izlenim bırakır bilemiyoruz. Çok gereksiz bir paylaşım olurdu. Kaldı ki orada ben yaşasaydım, arkadaşım değil de ben yaşasaydım ben de paylaşmazdım. Sonuç olarak gördüğümüz bu şey gölge ya da başka bir şey değil, kesinlikle metafizik bir varlıktı. Hani derler ya, adım kadar eminim. Aynı derecede eminim ki metafizik bir varlıktı. Bizde bıraktığı hissel ve fiziksel etkiden dolayı bunun karanlık bir enerji, karanlık bir güç olduğundan da eminim. Sadece böyle bir fenomene güpegündüz hem de dış ortamda daha önce rastlamamıştım. Beni şaşırtan kısım bu olmuştu. Öte taraftan gördüğümüz bu şeyin tek bir varlığa ait olduğunu düşünmek de hatalı olur. Birkaç varlıktan oluşan bir kafile de olabilir. Bu ihtimali de düşünmek gerekir. Evet, net bir formu yoktu fakat bir transit araç boyutlarında olması, kümelenmiş topak halinde olması açıkçası bana bu ihtimalle düşündürüyor. Şimdi benim şahit olduğumuz fenomenlerin görüntüsü açısından şöyle bir tezim var. Daha doğrusu şöyle bir düşüncem var. E, bu görüntüler korkutucu olsun olmasın, acaba boyutlar arası farktan dolayı mı bize tuhaf görünüyor? Hani niyetlerine göre şekil değiştirdiklerini duymuşsunuzdur ya da şahit olmuşsunuzdur. Bunu boyutlar arası farktan dolayı mı başarabiliyorlar? Boyutlar arası iz düşümlerini kontrol edebildikleri için mi başarabiliyorlar?
Tıpkı bir gölge oyunu gibi. Aslında muhatabımız sıradan bir eldir. Ancak biz eli değil de duvara yansıyan gölgesini gördüğümüz için hiçbir zaman muhatabımızın gerçek görüntüsü hakkında fikir sahibi olamıyoruz. Ve muhatabımız niyetine göre ne kadar değişik, korkunç, ilginç görüntüyü duvara yansıtıyorsa biz o kadar etkileniyoruz. Biz o kadar dehşete kapılıyoruz. Tabi buradan Platon'un mağara alegorisine kadar gidebiliriz fakat gerek yok. Anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir diye ümit ediyorum. Karanlık tarafta olmaları, iyi niyetli olmaları, bunlar farklı şeyler. Ben görüntüler açısından bunu söylüyorum. Aslına bakarsanız bu söylediğim şey de, bu düşüncem de pek dayanaksız değil. Yani bilimsel bir temele oturtabiliriz. Ve ne zaman bunu düşünsem aklıma animasyon kahramanı Doktor Quantum gelir. E, çok basite indirgenmiş, çok e, sevimli bir animasyon. Size de ufacık bir bölümünü izletmek istiyorum.
Burası yalnızca iki boyutlu bir dünya. Bu dünyada yaşayan iki boyutlu varlıklar, üç boyutlu nesnelerden tamamen habersiz. Küp, küre, piramit nedir? Kesinlikle bilmiyorlar. Hatta sizi bile iki boyutlu açılardan benim üç boyutlu parmağım şöyle görünür.
Aman tanrım, şuraya bak, gördün mü?
Merhaba küçük çember. <laughs> Bilinmeyenin korkusu. <laughs> Ha, korkma.
Kim konuştu? Neredesin?
Ben başka bir boyuttanım. Başka bir uzayda. Senin üstündeyim.
Ay! Ay, sen bir hayalet misin?
<laughs> Olmadığımı umarım. Sadece seninkinden farklı bir bakış açım var. Senin henüz görmediğin gibi görebiliyorum.
Ay öyle mi? Mesela?
Şey... E... Pekala. İleride gizli bir kasan var. <laughs> Ve içinde on iki tane bozukluk, bir vasiyet ve bir de pasaport var.
Oh, bunu nasıl bilebildin?
Üçüncü boyutta olduğundan senin dünyanın içindekileri görebiliyorum.
O, üçüncü boyut mu? Sen çılgın bir hayaletsin. Sadece iki boyut var.
<laughs> Fazlasına hazır mısın?
Neyin fazlasına?
Boyutların, yönlerin.
Uh. Ama hiç yok ki. Daha mı?
Hiç bilmiyordum.
Neden olmasın? Kaçıncı boyuttan olduğu fark etmeksizin boyutlar arası iz düşümler bizde böyle görüntüler oluşturuyor olabilir. Siz de bunu bir düşünün derim. Deneyimlerimi anlattığım bir başka videoda görüşmek üzere demeden önce beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Size anlatacağım o kadar çok şey var ki bunlar daha hiçbir şey. Sevgiyle kalın.